Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı'ndan yepyeni yepyeni bir paylaşımla geldim arkadaşlar. Nane limonlu e, içeceğini hazırlayıp sizler için paylaşım yapan güzel oyuncumuzun yeni paylaşımlarından, en güzel ve en, en özel anlarından yeni videolarımı sizler için hazırlamaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız arkadaşlar. Yepyeni paylaşımlardan, en özel ve en güzel karelerden haberdar olmak istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.